Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Koç burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Koç ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 10 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili Koç burçları için almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Memnuniyet. Hedeflerine ulaştın, çabaların meyvesini verdin. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili koçlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki önümüzdeki 7 günlük, 9 günlük süreç içerisinde 9'lu vadelerden bu yana, 9 hafta belki de 9 aylık süreçten bu yana sizi durduran, sizi tutsak eden, sizi işlerinizde engelleyen bir durumdan özgürleşeceksiniz. Bu toksik bir durumun bitmesi olabileceği gibi bir aksilikler silsilesinin de son bulması olabilir. Şimdi araba kartı ilerlemektir, önünüzün açılmasıdır ve hedefe odaklı bir enerjide olmaktır. Şeytan kartı ise sizi engelleyen bir durumdan özgürleşmek. Bakın bunu bir tabu, bir korku, bir endişe olarak da alabilirsiniz. Bir ön yargı olarak da alabilirsiniz. Örnek veriyorum. Bir adım atmak istiyorsunuz, işinizi kurmak istiyorsunuz, bir araştırma sürecine girmek istiyorsunuz ama yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım gibi bir ön yargı, korku, endişe sizi durduruyor olabilir. Tam anlamıyla böyle bir etki de olabilir. Bundan özgürleşeceğiniz ve niyetinizle, isteğinizle ilgili harekete geçeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Aynı zamanda bir de şunu söylemek istiyorum. Bir kart daha çekip detaylandıracağım. Burada son 3 haftalık süreçten bu yana hayatınızda böyle maddi manevi enerjinizin, üretkenliğinizin, bereketinizin kısıtlandığını hissediyor olabilirsiniz. Burada değer yargılarınızla ilgili, tutumlarınızla ilgili bir değişim, dönüşüm enerjisi var. Aynı zamanda özellikle de Oğlak ve Yengeç etkili bir kişiyle yüzleşme niteliğinde bir konuşma yapabilirsiniz. Bu eş partner durumu olabilecek gibi bir arkadaşlık ya da iş ortamında yaşadığınız bir durumda olabilir. Yani burada mesafenizi korumak istediğiniz, sınırınızı korumak istediğiniz, samimiyetine inanmadığınız bir kişiyle bir yüzleşme niteliğinde iletişim kuracağınız bir süreç etkisi var sevgili koçlar.
Güç sizde. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki özellikle de aslan etkili sevgili koç burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz aslan ya da ikizler olabilir. Şimdi burada güçlü bir tercih enerjisi var. Aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır ve bu seçim hayatınızda büyük bir değişimin de başlangıcı olacak. Güç kartıyla beraber kendi gücünüze, kendi yeteneğinize, kendi potansiyelinize inanacağınız, bunun farkında olacağınız ve akabinde hayatınızla ilgili büyük bir seçim yapacağınız bir süreç sizi bekliyor. Özellikle de burada bu daha çok arkadaşlar bir yer değişikliği, bir taşınma durumuyla ilgili olabilir. Yani bir süredir böyle bir niyetiniz vardır ama çevrenizden, yani ailenizden bununla ilgili bir destek görmüyor olabilirsiniz. Kendi evinize çıkmak istiyor olabilirsiniz veya eşinizle, partnerinizle bir yerden gitmek, oradan taşınmak istiyor olabilirsiniz. Kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre alsın. Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili bir kişiden alacağınız güçlü bir destek var. Bu aile kadar yakın gördüğünüz bir kişi olabileceği gibi aileden biri de olabilir. Bir kısmınız içinizde özellikle de onlu vadelerden bu yana beklediğiniz bir iş haberi sonunda geliyor arkadaşlar. Burada hayatınızda uzun süre etki edecek maddi manevi emeklerinizin karşılığını alacağınız büyük bir kariyer başlangıç enerjisi var. Şimdi tılsımlar köklü bir değişime ya da şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hayatınızı uzun süre etki edecek bir durumu temsil eder. Bu gelecek olan iş fırsatı, iş haberi uzun süre size fayda sağlayacak ya da çalışacağınız bir süreç olacak. Bir de şunu söylemek istiyorum. Aile içerisinde bir süredir çözülemeyen, bir türlü dengeye gelmeyen parayla ilgili bir durum. Bu bir miraslık durumu olabilir, alacak verecek durumu olabilir. Bununla da ilgili küçük bir gerginlik yaşayabilirsiniz. Bunun tamamlanması yaklaşık olarak bir Aralık ayını bulabilir arkadaşlar. 10 günlük süreçte bununla ilgili tekrar gündeme gelecek bazı konular, küçük de olsa bir gerginlik enerjisi var ama Aralık ayı çok baskın olmakla beraber Aralık ayına kadar bu durumda tamamen çözülmüş olacak. Değnek ası, kupa onlusu. Gündeminizde çok fazla aile ve aile konuları olacak. Maddi ya da manevi fark etmeksizin, anne, baba, kardeş, eş, partner fark etmeksizin gündeminizde aile ve aile konuları olacak. Oldukça üretken bir süreçte olacaksınız. Çözüm odaklı bir süreçte olacaksınız.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Çok fazla tamamlanmaların olduğu bir süreç var. Yani askıda kalan niyetlerinizle ilgili harekete geçeceğiniz. Yani bir türlü dengeye getiremediğiniz, bir türlü belirsizlikten kurtulamadığınız durum ya da durumlarla ilgili dengeye gelmek. Onları tamamlamaya çalışmak ve bununla ilgili başarı elde edeceğiniz bir süreç etkisi var. Çok güzel bir başlangıç enerjisi var burada sevgili koçlar. Özellikle de su etkili sevgili koç burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz akrep, yengeç, balık olabilir. Su etkisini de çok baskın alıyor olabilirsiniz. Burada sıfırdan başlayacağınız bir etki var. Bu bir kişiyle yollarınızı birleştirmek olabileceği gibi farklı bir şehre, farklı bir ülkeye taşınma, bununla ilgili alacağınız bir karar da olabilir. Bakın bir adım atıyorsunuz, seçim yapıyorsunuz, adım atıyorsunuz ve bu sıfırdan başlayacağınız bir süreç etkisi yaratıyor. Eğitim, kariyer, kendi hayatınızın geneliyle ilgili olabilir. Yani farklı bir şehirde yaşamak gibi ya da farklı bir ülkeye taşınmak gibi, orada eğitim almaya karar vermek, orada çalışmaya karar vermek gibi. Kupa Kraliçesi, Tılsım Dörtlüsü, Kılıç Dörtlüsü. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki akrep, yengeç, balık, bir de sizin elementinizden koç veya aslan etkili bir kişiden duygusal bir adım alabilirsiniz. Dörtlü vadelerden bu yana bu kişiyle bir soğukluk enerjisi olabilirsiniz. Ama burada bir kadının etkili olduğu bir sorun var. Bunu sadece karşı cins olarak almayın. Sizin ailenizden biri olabilir, karşı tarafın ailesinden biri olabilir. Yani dışarıdan bir kişinin sebep olduğu bir dargınlık, bir küslük karşı taraftan, yani niyetinizdeki kişiden alacağınız adımla beraber son bulacak. Akrep, yengeç, balık, bir de yine sizin elementinizden koç yani aslan etkili bir enerji var burada sevgili koçlar. Son bir kart çekeceğim sizin için. Ve kılıç şövalyesi. Zaman zaman öfkenizi kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Çok fazla geçmiş odaklı bir enerjide olabilirsiniz. Özellikle de hava etkili sevgili koçlar. Ama burada öfkeli hareket etmek sadece size zarar verir. Sizi haklıyken haksız duruma düşürür. Bu yüzden daha stratejik, daha mantıklı ilerlemeniz gereken bir süreç içerisinde olacaksınız. Genel enerjiler bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.